Herkese merhaba. Bir önceki videolarda sizinle birlikte suluboya çalışmaları yapmıştık. E, genellikle portre üzerinden ilerlemiştik hatırlarsanız. Bugün de bir manzara görseli seçmek istedim. E, hatta çizim aşamasını da göstereceğim bugün. E, ardından beraber renklendireceğiz sulu boyayla. Malzemelerimiz işte sulu boya fırçalarımız, suyumuz, sulu boyamız ve kağıdımız. E, bugün A dört e, boyutunda bir kağıt seçtim. Yine üç yüz gram. Siz de buna dikkat edin. Yani ben hazırım. Malzemeler de hazır. Siz de eğer hazırsanız başlayalım.
Kurşun kalem yardımıyla yatay bir çizgi çiziyorum. Bu ileride deniz olacak. Ardından deniz fenerini yerleştireceğimiz zemini hazırlıyoruz. Ve deniz fenerini yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi e, aşağısı daha geniş, yukarıya doğru daha daralan bir deniz feneri yaptık. Çünkü görsel aşağıdan yukarıya doğru bakan bir şekilde olacak. Yani biz aslında denizden deniz fenerine bakıyormuşuz gibi bir görüntü yaratmak istiyoruz burada. Gökyüzünü boyayacağız. Büyük fırçamla önce bir sulandırdım. Komple suyla geçtim. Şimdi renklendiriyorum. Hareketli bir gökyüzü yaratmak istiyorum. O yüzden e, fark ettiyseniz bazı yerleri beyaz bıraktım. Akıyormuş gibi bir hava etkisi istiyorum. Biraz daha koyulaştırıyorum ve peçeteyle tampon uyguluyorum. Tampon yapıyorum. Biraz daha renge ihtiyacım var. Çok sert geçişler istemiyorum gökyüzünde. Daha yumuşak olmasını istiyorum. Fark ettiyseniz kağıdın köşeleri daha koyu. E, ortaya doğru yoğunluk azalıyor. Şimdi denize geçebiliriz. E, ufuk çizgisi dediğimiz yeri biraz daha koyu tonluyorum.
Şimdi denizin dalgalarına geçiyoruz. Fazla boya olan yeri hemen peçeteyle alıyorum gördüğünüz gibi. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Çok işinize yarayacaktır. Şimdi denizin dalgaları. Gördüğünüz gibi büyük fırçayla e, yan yan sürüyorum. Bunlar dalga olacak ileride. Minik akıntılar. E, burada dikkat etmeniz gereken nokta e, suyun akışı. Yani biraz yatay yatay fırçanızı dokundurmanız gerekiyor ki böyle e, dalgadan sonra sular tek bir yöne gidebilsin. Hepsinin aynı, aynı oranda paralel olması gerekiyor. E, biraz turkuaz, yeşil tonlarını ilave ediyoruz. Boşluk bıraktığım yerler dalganın köpükleri olacak. Evet, dalganın köpüklerini yapıyoruz. Biraz hırçın bir deniz bizimkisi. Henüz çok kurumadığı için e, beyazımız biraz e, kirli gibi gözüküyor. Üzerinden geçeceğiz. Burası kurusun biraz. Şimdi deniz fenerine geçelim. Deniz fenerinin e, gölgede kalan kısmı biraz daha koyu olacak. Açık kahverengi kullandım ben deniz fenerinde. Çizgilerimizi biraz daha belirginleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi e, gölgede kalan kısımlar daha koyu olacak. Bu bize boyut kazandıracaktır. Biraz daha koyulaşmaya ihtiyacı var. Pencerelerimizi renklendirdik, koyulaştırdık. Biraz daha gölge. Ve şimdi zemin. Ee, burada kahverengi kullandım. Zaten suluboya bu tarz yapıları yapmaya çok uygun. Fırçanızı e, biraz da rastgele sürün. Kimi yer açık, kimi yer biraz daha koyu tonlu olacak.
Böyle e, toprak efekti ya da kay efekt, kaya efekti gibi. Kimi yer tümsekli, kimi yer düz. Şimdi denizimiz kurudu. E, köpükleri daha kuvvetlendirelim. Beyaz boyamızla ekleme yapalım. Çok keskin olmam, olmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi çizikler atıyorum aralara. Burada e, dalga kayalara vurmuş ve yukarıya doğru bir sıçrama yapmış. Biraz daha dağıtalım. Azıcık daha turkuaz ekliyoruz ve dağıtıyoruz. Biraz daha turkuaza ihtiyacımız var. Çok keskin olduğu için biraz yumuşatıyorum arka kısımları. Denizde de e, havadaki aynı akışkan etkiyi yaratmak istiyorum aslında. Siz de buna dikkat edin. Yanlışlıkla e, deniz fenerini boyadım. Hemen peçeteyle tampon yaparak boyayı aldım. Gördüğünüz gibi e, fırçadan boya damlatıyorum. Etrafa saçılmış köpük taneleri gibi düşünün bunu. Biraz daha köpüğe ihtiyacımız var. Biraz daha köpük.
Şimdi deniz fenerimiz kurumuştu. Tekrar e, çizgilerimizi çizelim, devam edelim. Biraz daha canlandıralım onu. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Aslında bu herkesin yapabileceği bir resim, bir görsel. Ben de başka birinden ilham alarak yaptım zaten, zaten bunu. Aşağıya kişinin ismini de yazacağım. Ee, birkaç tane kuş ekleyelim. Evet, kuşlarımızı da ekledik. Şimdi bantlarımızı sökelim. Evet, resmimiz hazır. Minik bir imzamızı da atalım oraya. Tarihimizi de yazalım. Ve evet, izleyen herkese çok teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Merak ettiğiniz şeyleri yorum olarak yazabilirsiniz. Herkese sevgiler.